Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle Birinci Dünya Savaşı ve Osmanlı Devleti'nin durumunu değerlendirmeye devam edeceğiz. Artık cephelerin detayına giriyoruz. İkinci ünite kapsamında Milli Uyanış Bağımsızlık Yolunda Atılan Adımlar ünitesi kapsamında burada hem cepheleri harita üstünde göreceğiz hem de Kafkas cephesini işleyeceğiz. Eğer hazırsanız hemen konu anlatım videomuza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, Kafkas cephesi. Şimdi Kafkas cephesine geçiş yapmadan önce harita üstünde hangi cephe nerede bilin. Çünkü harita soruları sıkça sorulabiliyor. Şimdi Kafkas cephesi arkadaşlar şu bölgeyi kapsıyor. Irak cephesi şurayı kapsıyor arkadaşlar. Biraz daha harita üstünde görmeniz lazım. Suriye cephesi şurayı kapsıyor. Hicaz Yemen cephesi bu bölgeyi kapsıyor. Kanal bu Star TV, ATV, NTV falan değil. Süveyş kanalından bahsediyoruz arkadaşlar. Kanal cephesi orası. Çanakkale cephesi de arkadaşlar ülkemizdeki Çanakkale bölgesinin taralı olduğu alan. Makedonya, Galiçya ve Romanya bölgeleri de cepheleri de harita üstünde bu noktalarda arkadaşlar önemlidir. Burada da zaten hangisinin taarruz, hangisinin savunma, hangisinin müttefiklere yardımı olduğunu görebiliyoruz. Pembeyle belirtilenler yani Kafkas ve Kanal cephesi bizim şurada okla belirttiği için taarruz cephelerimizdir. Şunlar arkadaşlar Hicaz, Yemen, Suriye cephesi, Irak cephesi ve Çanakkale cephesi bizim savunma cephelerimizdir. Şu kısa çizgiyle belirtilenler de Galiçya, Romanya, Makedonya cepheleri de müttefiklere yardım cephelerimizdir. Şimdi ilk olarak Kafkas cephesinde başlıyoruz. Biz burada kimle mücadele ettik arkadaşlar? Şurada Ruslarla mücadele ettik. Rusların güneye inmesini engellemek. Niye açtık bu cepheyi? Rusların güneye inmesini engellemek. Yani Panslavizm politikasını bak güney, Rusya şurada, buradan güneye doğru inmesini engellemek istiyoruz. Kars, Ardahan ve Batum'u Ruslardan geri almak istiyoruz. Çünkü biz Kars, Ardahan, Batum'u Ruslara kaptırmış durumdayız. Bakü petrollerine ulaşmak istiyoruz. Azerbaycan'daki Bakü petrollerine ve Orta Asya'daki Türklerle birleşmek istiyoruz. Yani Turancılık idealimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Açılma nedenleri bunlar Kafkas cephesinin. Gelişmeler ne arkadaşlar? Enver Paşa komutasında Sarıkamış Harekatı yapılıyor. Olumsuz hava koşullarından ve salgın hastalıklar nedeniyle harekat başarısızlıkla sonuçlanıyor ve Sarıkamış faciası diye tarihe geçiyor. 90 bin şehit veriyoruz arkadaşlar. Maalesef her birinin ruhları şad olsun. Şimdi Ruslar ilerleyerek Muş, Bitlis, Bayburt, Van, Erzincan, Erzurum ve Trabzon'u işgal ediyor. Şimdi burada arkadaşlar ben şimdi konuya geçiş yapacağım ama burada çok, çok komik bir durum var. Ruslar arkadaşlar Erzurum'da bazı bölgelere giriş yapamıyor, bazı köylere. Telgraf çekiyorlar, diyorlar ki işte komutanım biz köylere giriş yapamıyoruz çünkü her köyün, daha doğrusu her köyün değil her evin başında bir nöbetçi kulübesi var. Abi Ruslar diyor ki nasıl olur ya hani böyle bir şey. Sonra gidip araştırmışlar ki o nöbetçi kulübesi zannettikleri Hani kulübe şeklindeki yerler tuvalet arkadaşlar. <laughs> Yani biliyorsunuz köylerde tuvalet hemen evin dışında olur ya, böyle kulübe tarzında. Ruslar bunları şey zannetmiş, nöbetçi kulübesi zannetmiş. Erzurum'un büyük bir çoğunluğunda köylere girememişler. Şimdi bölgede arkadaşlar Türklere yönelik olumsuz faaliyetlerde bulunan Ermeniler var. Ermeniler Tehcir Kanunu ile Suriye ve Lübnan'a gönderiliyor. Tehcir Kanunu nedir? Tehcir Kanunu Doğu Anadolu'da Türklere yönelik katliamlar yapan Ermenilerin Suriye ve Lübnan'a göç ettirilmesini sağlayan kanundur. Osmanlı Devleti tarafından çıkartılan bir kanun. Ermenilerin amacı ne? Ermeniler zaten İngilizlerin çıkarlarına hizmet ediyor. Başka bir amaçları yok ki temel amaçları zaten Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak. Bunu biliyorsunuz zaten. Bölgedeki halkı göçe zorlamaya çalışıyorlar. Katliamlar yapıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki katliamı Türkler yaptı. Gelin açalım toplu mezarları, belgeleri, arşivleri. Hayır canım, açmayalım, boş ver. Biz bunları savunmaya devam edeceğiz. Bırakın abi, yani varsa böyle bir iddianız gelin konuşalım. Çanakkale Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal bu bölgeye atanıyor. Tuğgeneral olduktan sonra Ruslardan Muş ve Bitlis'i geri alıyor. Yani Mustafa Kemal'in savaştığı cephelerden biri Kafkas cephesidir. Burada hangi bölgeyi geri alıyor? Muş ve Bitlis'i geri alıyor. Kimden geri alıyor? Ruslardan geri alıyor. Sonuçlarına bakacak olursak arkadaşlar bu cephe Çanakkale cephesinde hani işleyeceğiz ama Çanakkale cephesinden Ruslara yardım gitmediği için Bolşevik ihtilali, yani bir halk hareketi yaşanıyor ve Bolşevik ihtilaliyle Rusya'nın rejimi değişiyor. Çarlık Rusya yıkılıyor, yerine Sovyet Rusya kuruluyor. İmzalanan Brest-Litovsk Antlaşması'yla tabii Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliyor Rusya. Çekildikten sonra da zaten Brest-Litovsk Antlaşması kapsamında Kafkas cephesi de kapanmış oluyor. Kars, Ardahan ve Batum Osmanlı Devleti'ne bırakılıyor. Ayrıca zaten Muş ve Bitlis'i Mustafa Kemal Ruslardan almış oluyor. Önemlidir. Metin hocanız der ki Kafkas cephesi başarısız olduğumuz halde toprak kazandığımız bir cephedir arkadaşlar. Bak, başarısız olmaya başarısızız Kafkas cephesinde ama burada bir toprak kazancımız söz konusu. Sözün özü Kafkas cephesinde Mustafa Kemal'in savaştığını, bu bölgede Bakü petrollerine ulaşma amacımızın, Turancılık idealini gerçekleştirme amacımızın söz konusu olduğunu, bir taarruz cephesi olduğunu, başarısız olduğumuz halde toprak kazandığımızı bilin, yeterlidir. Tehcir Kanunu aman dikkat. Tehcir Kanunu Kafkas cephesinde Doğu bölgelerinde Türklere yönelik katliam girişimlerinde bulunan Ermenileri Suriye'ye ve Lübnan'a göç ettirilmesine dair bir kanundur. Kanun kapsamında suç işleyen Ermeniler, katliam yapan Ermeniler göç ettirilmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bundan ibaret. Açıklama kısmında sayfalarımla birebir uyumlu video ders notları kitabımı satın almak için bağlantı linkine ulaşabilirsiniz. Yine açıklama kısmında Instagram hesaplarımız, sosyal medya hesaplarımız var, takip edebilirsiniz. Benim hocam YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.